Buldum hemen bakayım. Açılmış. Ee, selam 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 arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Gördüğünüz gibi Mob Games, yani yine işimiz neydi? Poppy Playtime'da Mob Games'in sayfasına girdik. Ben abone değilim çünkü izleyen şey yapıyorum. Baksanıza ya, Mob Games'in Poppy Playtime sevenlerin sayısına bak ve bizim sayımıza bak. Yani şu an kanalda izliyorsunuz siz. Bir videoyu durdurup gidip bir bakın. Bir şu kanala bak, bir de bu kanala bak. Chapter üç. Evet, altta gördüğünüz, ben telefondan şey yapıyorum tabii ki de. Video çekiyorum. Gördüğünüz gibi altta gördüğünüz yüklemeler kısmının en üstünde ne var? Poppy Playtime Chapter üç trailer var. Hemen izleyelim bakalım. İzleyelim. Ne? Ne nasıl bir şey?
There is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile, to be the spark that ignites all their hopes and dreams.
Tekrar çeviriyorum. Hızlı hızlı yere düşmüş gibi.
We owe everything to these children. This company and its toys are nothing without them.
Hızlı hızlı yere düşünce mü? Pardon. Babylon ikiye ayrılmış.
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce PlayCare, our very own on-site orphanage.
Ne alaka? Chapter iki fragmanı Drone muydu o, neydi? Kaçırdım.
A child should never be left unloved, never without a hand to hold when they see a monster in their closet.
Gaz maskesi şeyde gördüğümüz trailer'ın ilk başı resminde gördüğümüz gaz maskesi, evet.
May PlayCare bring joy, inspiration, and smiles to every child who enters these doors.
Başka ne var? Bilmiyorum ne var? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Evet. Evet. Bir dakika. Alkış seslerine bağırma seslerine dönüştü. Ve ben kendimle çevirdim. Eyüp Lazio konuşuyor. Çünkü fabrikadan şeyi olarak falan diyor. iki bin yirmi. Hayır. iki bin yirmi üçte mi çıkacak? Ya. Of ya. Neyse, o zaman direkt olarak bir şeyimizi yapalım. Araştırmamızı yapalım. Bakalım, bir yeniledim sayfayı. Bir daha yenileyim sayfayı. Yok ya bence. I-ı. Ha, burada şey var. Fan kanallar var. Enchant Mob falan. Bu ne? Burada başka videolar yayınlamış. Bu ne? Poppy Playtime Chapter ikinin fragmanını bulabilir miyiz? Bilmiyorum. Ve videolar. Bütün videolara burada mı yarışıyor aynı? Hmm. Ha, Chapter bir mobil fragmanı var. Burada Chapter ikinin trailer'ı var. İlk trailer'ı. Aa, sesini açayım.
Zaten izlemiştim. O kadar da fazla şey değil.
Dried up all the rain.
Evet.
The itsy bitsy spider climbed up the spout again.
Bu şey değil miydi? Açılıyor ve
Mommy doesn't like guests.
Poppy'miz diyor ki annem misafirlerden hoşlanmaz. Ve Chapter iki iki bin yirmi ikide çıkacağının habercisi bu fragman oluyor. Şimdi isterseniz Chapter ikinin diğer fragmanına, yani orijinal en iyi fragmanına bize Chapter biri. İzledim ben bunu. Chapter üçü izlemedim. Ben bunu
Terrible things have happened. Where do I even begin?
İzlemedim.
You are perfect. Too perfect to lose.
Dostum.
You're in grave danger.
Arkadaşlar o kadar iyi ki yani önceden bin kere falan izlemişimdir. Yine hala sıkılmıyorum. Her zaman izleyebilirim gibi geliyor. Sıkılmıyorum. Burada Chapter üçte olabiliyor fragmandaki. Burada Daisy mi ne? Ondan var. Poppy'nin kutusu var. Buraları incelemiştim ben daha önce. Ve e, bu, bu kısım depo gibi bir kısım. Chapter ikiyi ben sadece fragmanını gördüm. Birlikte oynarız. Yani işte hadi bakalım izleyelim.
She's watching your every move. So you better be careful. Mommy doesn't like guests.
Yine olmaz diyor ve
It's been so long.
A'daki sinek. iki A'daki sinek. Mobius bu arada logosunu değiştirdi. Önceki logosu bu. Ekranda gördüğünüz, bir de tam bir şu en altta yazı var ya. Enchant Mob falan yazıyor işte. iki bin yirmi iki işte Enchant Mob falan yazıyor. Ee, hemen bana göre sağ tarafında, alt sağ tarafında şey oluyor. Onun şimdiki mob şey oluyor. Neydi adı?
Adı neydi? He tamam. Onun şimdiki logosu. Görünür şahit <laughs> kalmadı. Chapter birin orijinal fragmanına da bakalım. Factory gördüğünüz gibi Chapter birin fragmanı zaten oynayıp biliyorum. Ama bir bug olmuş herhalde. İki video. İzlemediyseniz gidip onu da izleyebilirsiniz. Buradaki görüntüler yalan. Oyun güncelleme aldığı için yalan gibi. Normal. Böyle oyun gösteriyor. Böyle bir şey. Evet, bu çıkıyor. Ve böyle bir şey de yok. Opening böyle oturduğu yere gibi değil. Gördüğünüz gibi Steam'den ulaşabiliriz. Ama ben Steam'den yüklemedim. Çünkü Steam'den ücretli olarak. Şu an tabii ücretsiz de. Chapter iki çıktığı için ücretsiz. Yani işte bu videoluk bu kadar olmasın. Evet, bu videoluk bu kadar olmasın arkadaşlar. Hmm, bakın bu kadar videoları varmış. Şöyle. Bir de shorts falan var. Videolar oynatma listesi. Topluluk. Aha, bakın arkadaşlar onu buldum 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 buldum. Yemin ediyorum buldum. Dislike'ımızı da atalım. Diyor ki Chapter iki var ve Monday, pazartesi, yani bugün Chapter iki on mobile. Mobil Chapter iki mobil. Burada Mommy Long Legs var. Bunzo Bunny mi? Bu ne? Orada, orada Daisy var. Ya isimlerini duydum ama Kissy Missy var. Burada renkli renkli uygulalarımız var. Bakın burada thank you for million. Ha diyor ki teşekkür ederiz şey bir milyon olduğumuz için. Burada oyuncakları gösteriyorlar. Bende yok. Annem izin vermiyor. Çünkü orada gördüm yüz yirmi mi ne o kadar para. Annem diyor ki çok pahalı. Evet, çok pahalı. Zaten de çok pahalı. Burada gördüğünüz resimler var. Burada oyuncaklar. Burada orijinal bir şeyler yazıyor işte. Burada Şunlar var, bunlar işte. Burada Huggy Wuggy oyuncağına sarılmış bir Kissy Missy var. Burada zaten Mommy Long Legs'imizin eli var. İşte parça var. üç ay önce bu, bu parçayı da yayınlamışlar. Bunu da, bunu da ve en sonunda nerede bu? Evet tamam, bu var. Bu zaten Chapter iki, her şeyin iki olmasına <laughs> şey yapmışlar. Öncelik göstermişler. iki, iki, iki. Yani iki, iki, yani iki, yirmi iki, yirmi iki gibi bir şey. Sonra playtimeco nokta com falan. Discord adresleri. E, discord nokta g g falan filan. Huggy Wuggy ve Kissy portresi. Burada ikisinde şey stilleri var. Burada şeyler var. Hmm, Do Not Ember. Ha, burada tişörtlerimiz var. Ee, işte şey var. on ay önce bunu paylaşmışlar. Chapter bir. Gördüğünüz gibi yukarı çıkalım çıkalım. En son paylaştıkları resim bu. Ve bu benim aşırı hoşuma gitti. Yani Monday'de çıkacak. Ne zaman tarih şey olduğunu vermemişler galiba. sekiz on beş diye bir şey vermişler. İşte bu kadardı. Saat sekiz on beşte çıkacakmış. Video bu kadar olsun. Kendinize e, bir dakika lan. Ha tamam, ekran kaydı varmış, ben görmemişim. Kendinize iyi bakın. E, on bir dakika video oldu. Çok güzel ama. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne istiyorsunuz söyleyin. Çünkü ben Ezel'den, yani kuzenimin ablasını alırım. O YouTube'u biliyor. Kanalı o açtırdı. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı ve yorum atmayı da unutmayın. Ne istiyorsunuz? Hangi videoları çekelim? Söyleyin ve bay bay.